Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün keşfettiğim bir şeye göre galiba benim e, ses değiştirme veya taklit etme, ikisinden birisi, tam emin olamıyorum. Böyle bir yeteneğim olabilir. Şimdi sizinle birlikte bunu test edeceğiz. Tabii ki de e, her sesi taklit edebileceğim diye bir şey yok. Random şeyler açacağım. Peşinden o sese yapabildiğim en, benzer, en benzer sesi yapmaya çalışacağım. Ee, bunun için çizgi filmleri kullanabiliriz. İşte oyun karakterlerini falan kullanabiliriz. Bu şekilde düşündüm. Keloğlan'la başlayalım. Ne oluyor lan? Ee, Keloğlan'la başlayalım. Keloğlan. <coughs> Ee, açıp karakterleri sırasıyla keselim. Geçerim karşısında. Yok, olmuyor bu. Bunu yapalım.
Ben büyüdüm. Balık Sakın engel...
Ana! Ha, alakası yok.
Duydun mu huysuz? Bir şey cart etti.
Duydun mu huysuz? Bir şey cart etti.
Uzun neydi o?
Sol sağ, sol sağ.
Sol sağ, sol sağ.
Seni gözüm ısırıyor.
Seni gözüm ısırıyor.
Sıradaki numaram için seni yok edeceğim.
Sıradaki numaram için seni yok edeceğim.
Madem öyle istiyorsun, gel buraya.
Madem öyle istiyorsun, gel buraya.
Ağzına kanca saplıyken öyle kolay gülemezsin.
Ağzına kanca saplıyken öyle kolay gülemezsin.
Nefesim yetmedi. <laughs>
Neden bu kadar ciddisin?
Neden bu kadar ciddisin?
Sol
Bir de şunu yapabiliyorum. Samsun Anlık. <clears throat>
Samsun Anlık. Adalet Mahallesi'nde gaza.
Bir daha dinlemem lazım.
Samsun Anlık.
Samsun Anlık. Adalet Mahallesi'nde gaza. Evet, bir de ne yapabiliyorum? Kurabiye canavarını yapabiliyorum sanırım. Canavarı. <coughs> Ee, şunu izleyelim.
Oh, evet diyorsun.
Ben kütüphaneciyi de yapabilirim, onu da deneyelim.
Oh, şu kitaplara bak.
Oh, şu kitaplara bak.
Bu kadar çok kitabı bir arada hiç görmemiştim.
Bu kadar çok kitabı hiçbir arada görmemiştim.
Oh, evet evet, tamam.
Oh, evet evet, tamam.
Şurada vardı.
Şurada vardı.
Sessiz.
Sessiz.
Lütfen.
Ah, ben çöp sepetini göremedim.
Lütfen.
Tamam.
Aa, ben çöp sepetini göremedim.
Affedersiniz bayım.
Nedir?
Affedersiniz bayım.
Bayım,
Hı?
Bayım.
bu kadar çok kitapla burada ne yapıyorsunuz bana söyler misiniz?
Bu kadar çok kitapla burada ne yapıyorsunuz bana söyler misiniz?
Aa, ha, burası bir kütüphane.
Aa, aa. Burası bir kütüphane.
Evet, insanlar buraya okumak istedikleri kitapları ödünç almak için gelirler.
Oo. O bu
Evet, insanlar buraya okumak istedikleri kitapları ödünç almak için gelirler.
müthiş.
Hmm.
Kütüphane demek.
Evet.
Oo.
Aa, müthiş. Kütüphane demek. Oo.
Oo. Bu harika çünkü hiç kitap okuma fırsatım olmuyordu.
Aa, bu çok
Bu harika çünkü hiç kitap okuma fırsatım olmuyordu.
iyi.
Ya.
Evet. Kitap!
Kitap!
Sizi tamamıyla anlıyorum.
Sizi tamamıyla anlıyorum.
Burada sadece kitaplar var.
Aynen öyle. Sadece kitap.
Aynen öyle. Sadece kitap.
Anladım. Şimdi anladım. Tamam, tamam.
Anladım, şimdi anladım. Tamam, tamam.
İyi, iyi.
İyi, iyi.
Ne istiyorsun?
Şimdi ne istiyorsun?
Benim istediğim kitap kurabiyeler hakkında.
Güzel.
Güzel.
Bizde o var.
Bizde o var.
Kitap.
Bir bardak su lütfen.
Kurabiyeler hakkında bir kitap. Güzel. Aa, aa, aa.
Kurabiye kitabı ve meyve suyu.
Kurabiye kitabı ve meyve suyu.
Biraz havucunuz var mı?
Biraz havucunuz var mı?
Patates, ketçap da olabilir.
Kızarmış patates, ketçap da olabilir. <coughs> Böyleydi arkadaşlar. Ee, herhangi bir denememi istediğiniz e, karakter varsa bana yorumlarda ya da Discord üzerinden söyleyebilirsiniz. Discord e, ba- e, katılma linkimiz, bağlantımız hemen videonun açıklamasında bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Aa, kapatamıyorum.